Demek bize yardım eden sendin. Senin sayende korsan gemileri geri çekildi. Sağ olasın.
Bu deryalarda çok hakkından geldim böyle korsanların. Sen de böylece kimsenin talimine ihtiyacım olmadığını, yeterince güçlü olduğumu anlamışsındır Hızır.
Bileğin pek, yüreğin kavi. Eyvallah. Anladık da. Uh, gemilerin bize saldıracağını nereden bildin sen?
Şahbaz abim gümrük emini olunca limanda ne aborda olacak ne de demir atacak yer bıraktı bize. Ben de demirleyecek bir yer ararken korsan gemilerini gördüm.
Eyvallah.
Yaranı sarmak gerek.
Ben icabına bakarım.
Ellerim her yaraya şifa verir benim.
Eğer şifaya ihtiyacım olursa onu verecek tabiat perilerim var. Sağ olasın. Sen Kelemez'e geri dönesin.
Filonun yerini değiştirmekle isabetli bir karar almışız. Yoksa korsanlar gelip elimizden alırlardı.
Ben de geleyim sizinle. Filonun yerini değiştireceksiniz madem yardımım dokunur. Hem nasıl mahir bir kaptan olduğumu gördün zaten.
Bu işi biz kendimiz halletsek daha iyi. Sen Alarga'da kal kafi. Sonra beraber buluşur Kelemez'e döneriz. Haydi Leventler! Yelkenler fora! Filoyu alıp Doğu koyuna demirleyeceğiz. Bunca uğraş veririz düşmana karşı. İnşallah Oruç Ağam da Gelibolu'daki divandan aklanıp gelir.
Amin.